Girmiş olabilir. Ah yine uçuyor. Ah!
Buldun mu?
Duyuyor musun? Sesi duyuyor musun? Yok yok bulamadım da.
Duyuyorum.
Uçma sesi var oğlum bildiğin.
Tavuk burada da alarm vermedi lan. Nerede oğlum bunlar? Kemal sıçarız ha.
Aha yine uçuyor oğlum. Aha.
Şu mu lan?
Bayağı bildiğin çok fazla bir uçma sesi geliyor ya.
Baba bunlar.
Bak lan.
Aha aha aha.
Nerede ha?
Buldum. Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Elma elma elma.
Nerede? Tamam aldım.
Gel buraya.
Aldım Ferit'i.
Onu aldın değil mi? Elma mıydı?
Elmaydı. Bir tane daha var. Ses geldi.
Tamam.
Ses geldi. Bir tane daha var. Seri.
Yakın mı?
Ee, yukarıdan geldi ses ama tepeye falan mı çıktı acaba?
Tamam bakacağım.
Kaçabildiği neresi var?
Kanka bakacağım şimdi. Şu tavuğu şöyle falsola attım.
Çağrı, çağrı diye düşün bir de.
Aa burada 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 burada. Gel.
Gel, tamam geliyorum.
Buralarda bir yerde yani. Tavuk burada sinyal veriyor.
Kanka yukarıda direkt. Orada dur, kaç, kaçırma. Yukarıda direkt.
Aa!
Ah!
Yes!
Tamam güzel.
Nice oğlum. Oh.
<clears throat> Nice.
Hadi şöyle bir sıfır.
Güzel oynadık ya. Bak ses kasmak önemliymiş ha.
Önemli önemli önemli. İyi dinleyeceğiz abi.
<clears throat> Yine avcılardayız değil mi biz?
Geçtik Hunter'a. Geçtik Hunter'a.
Oğlum senle ben yok ediyoruz bak bugünlerde ha bu işleri.
Kemal yine yaptık oğlum. Yine yaptık.
Vallahi.
Ferit illaki kendi yerine saklanacak. Adım kadar eminim. Her el gidip bakacağım oraya. Ferit de Hunter'a geçtiğinde evet.
O şey değil mi? Duvar arası dediğin.
Ferit de Hunter'a geçtiğinde gelip bana bakacak. Adım kadar eminim. Biliyor benim yerimi.
<clears throat>
Önceden Ferit'le ben aynı takımdaydık ya, o çok unlucky oldu. Aynen bulacağız onları abi.
Abi bulacağız onları. Bize gönülden inananlar götten yazabilirmiş. <laughs> Hayır hayır.
<laughs>
Yapmayın yapmayın.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Tamam yapmayın yapmayın.
Oğlum Arife lan vallahi günah, vallahi yapmayın. Kemal. Ben direkt sağlı gidiyorum Ferit'in yerine doğru.
He.
Sen sollu.
Tamam sol okey.
Let's go. Önce şurada bir tane yoktur inşallah diye bizim base'in oraya attım. Tavuk kafayı yedi uçarken.
Aha. Burada mısın lan?
Aha mı?
Bir ses duydum da yokmuş.
Tamam.
Ben direkt Ferit'in klasik mekana doğru bir kayıyorum.
Uçuyor. Uçma sesi duydum.
Hani? Hani hani hani?
Burada bir uçma sesi duydum ama nereden ne şartla onu anlayamadım.
Ferit mekanında değil.
Şöyle bir.
Ben yine dip bucak giriyorum. Aha burada bir şeyler var. Yok. Temizmiş. Oraya tavuk attın mı? Oraya attıysan ben şöyle bir dümdüz atıyorum şuraya doğru. Bir ne var ne yok görelim.
Kanka o tarafa da attım ama sen bir daha baksana bir ya. Sen şu köşede.
Bu el sanki bir...
Sanki buralarda çünkü yani biri.
Oğlum bur... Aa burada biri şekil değiştiriyor lan.
Nerede? Nerede?
Buralarda bir yerde şekil değiştirme sesi duydum.
Seni niye bulamıyorum amına koyayım? Ah!
Tavuk öttü mü? Kanka bunlar bizim base'e doğru falan geçti. Ben sana söyleyeyim.
Kanka bir dakika, bunlar bizi şu an şey yapıyor.
Tufaya getiriyor. Işınlanıyorlar bunlar sürekli.
Işınlanma da değil. O hani bir oynatıyor ya kendi bir çarı.
Evet evet. Şey atıyor. E, decoy atıyor.
Onu yapıyorlar.
Decoy.
Aynen aynen decoy atıyor. Ya orayı gören bir yerden yapıyorsa bu ya tepeli.
Kanka bunlar en ilerlerde. En ilerlerde. Burada değiller.
Kim zıpladı?
Ben.
Ha okey. O zaman bizim base'e doğru mu diyorsun?
Kanka nasıl ötmeyebilir tavuk? Her yere tavuk attım ya.
Evet evet bende de her tarafı kontrol ettim ama.
Allah Allah.
Ya tepede o zaman tepede oğlum adamlar.
Ortalıkta bir yerlerdeler. Hangi tepede ama?
Ne bileyim şöyle evlerde bakalım, şöyle atıyorum. Yok aga. Ah!
Hani?
Burada burada ses var.
Orada mı?
Aynen buranın tepesinde ses var kanka.
Geliyorum.
Bayağı bir ses geldi.
Geliyorum. At.
altmış saniye kaldı diyor.
Aha burada bir hareket etti lan bir şey.
Bir... Aa, fake atıyormuş ya.
Fake mi atıyor?
Aha! Kanka hayvan gibi bir...
Çok yakın ya.
Anlamadım ki ya.
Oğlum kudurttular bizi Kemal var ya.
Hayır orada bir dönüşme sesi geliyor. Aha burada.
Hani?
Seri gel, seri gel, seri gel.
Geldim, geldim.
Yine de burada ötüyor. Yine de burada ötüyor.
Ay şey attı.
Yeme o şey. Aa bir şey vurdum. Bir şey vurdum. Armut armut. Yeşil armut var bak şu.
Hani lan?
Gitti amına koyayım. Bir şeye dönüştü ya.
Burada. Vurdum.
Heh.
Kanka. Aha burada. Bir tane daha. Diğeri de burada.
Nerede? Nerede? Nerede lan?
Diğeri de burada. Yine şarap şişesi galiba. Oğlum nerede? Hangisiydi ya?
Kanka yok, bulamadım.
Az siktir ya.
Allah Allah.
Neyse bir bir. bir bir.
Bir tane daha oynuyoruz değil mi şu an?
Aha.
Bunu da alalım ya.
Bunu net almamız lazım.
Bunu almamız şart.
Çok zorlanırız.
Kanka bir değişik oyaladılar ama bizi. Şeye takıldık.
Evet, evet. Oğlum baya baya bir müddet tavukların hiçbiri ötmedi.
Gezemedik ya bence. Evet.
Alan kazanmıyor arkadaşlar. Daha Witch'te oynayacağız biz. Full Hunter oynadık.
Biz bir de cadı olacağız işte. Aa, body slam niye kullanmadık orada harbiden?
Evet gerçekten niye kullanmadık?
Bende body slam var. Harbiden alırız ha. Alırdık yani. Vay aptal kafa. Amanin.
Arkadaşlar yükselttim bitrate'i. Yükselttim, F beş atın.
Ferit çatıya çıkıyor diyorum adam. <laughs> Arkadaşlar yazmayalım öyle.
Yazmayın yazmayın. Ben de bakmak istemiyorum çünkü. Şimdi bizim bir base tarafına...
Aha bir dakika, burada direkt ses geldi.
Harbi mi?
Direkt buradan bir yerden.
Tavuk attım. Ötüyor mu?
Yo ötmüyor. Çok yakın bir yerden ses. Dur yine oyalamasınlar amına koyayım bak. Şimdi şeye gireceğiz.
Tufaya geleceğiz.
Aynen öyle. Ah burada.
Hani?
Burada. Net burada.
Şu şu.
Bu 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 bu. Bu bak.
Tamam gördüm. Salma. Nice.
Tamam. Tamam.
Ferit kaldı. Bunu ilk hızlı düşürdüğümüz iyi oldu.
Ses geldi. Soldan ses geldi. Soldan. Bir şeye dönüştü o.
Burada öttü. Burada öttü.
Nerede öttü?
Burada.
Ben seni göremiyorum amına koyayım. Neredesin kanka sen?
Buradayım dur.
Bura nereye aman burada diyor. He.
Kanka iç taraftayım. Sen nasıl beni göremiyorsun ya? Nick'im gözükmüyor mu uzaktan?
Tamam gördüm gördüm. Gördüm bir renkten.
Allah Allah. Şuraları bir tavuklasana kanka.
Kanka o fake atıyor olmasın yine.
Olabilir olabilir.
Şöyle bir arayalım çok odaklanmadan.
Ferit acaba her zamanki yerine geçmiş midir bu el? Vallahi geçmiş.
Aa, öttü orada.
Vallahi geçmiş.
Aldık aldık orada orada.
<laughs> Gördüm.
Orada.
Uçuyor. Uçuyor.
Na, nasıl çıkacağız oraya?
Kaçtı.
Ha gitti. Gitti.
Şu oldu, kitap oldu. Vurdum.
Tamam.
Yes.
Oy!
Sniper mısın be adam?
Şimdi biz cadıyız değil mi?
Aynen.
Ötme bülbül ötme. Ya az öncekini de bulurduk. Mal gibi skillimizi unuttuk ya.
Evet, evet. İkisi aynı yerdeymiş bu arada geçen oyun.
Benim kafamı sikeyim.
Yani
Aynı yerde zıplasak yani G G ya.
Let's go witch. Ee, ben şeyi alacağım ya. Heh.
Beyler ayıp oluyor ama.
Ne oldu?
Ya ne olduğu bırak şimdi Efe, ayıp oluyor ama.
<laughs> Kanka ne oldu?
Kanka gram, gram bir şey yapmadık.
Yani ya bu
Harbi
Vallahi bir şey yapmadık.
kadar tryhard'da oynanmaz yani.
gram bir şey yapmadık.
Hatta bir şey söyleyeceğim.
Ha bir şey yapmadınız mı?
Ferit'in olduğu yere gelirken ne dedim biliyor musunuz? Ferit'in her zamanki yerine bir bakayım dedim.
Direkt öyle söyledi adam ondan.
Yok biz zaten ortaya salladık kanka yani.
<laughs> Tamam eyvallah.
Öyle bir şey var mı diye. <laughs> Şimdi biz Hunter oluyoruz değil mi? Siz geçiyorsunuz.
Aynen, aynen.
Ben olmadım.
Ee, o zaman ölelim bilerek şimdi bir tane.
Ha ölün aynen.
Tamam.
Dur gel gel şurada duralım.
Gelsene oğlum Hunter'a hadi la.
Geçemiyorum ki şu an.
Öyle gele şimdi ölelim geçemiyor.
Yok redilemişsiniz.
Sen bizi öldür direkt.
Ha. Ne yapacağız?
Sen bizi öldür direkt.
Öldür hemen bir bir olsun.
Önündeyim.
Tamam geliyorum.
<laughs> Tamam bir bir.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha alırsak. Tamam biz aşağı gidiyoruz, Hunter'ız.
Neyi bir...
Tamam.
Hadi aşağı in.
Hayır. Zeki zannediyor bu da kendini.
<laughs>
Arka... <laughs>
Çakala bak ya. Bilmesek inanacağız Kemal.
Harbiden amına koyayım.
Aha. <laughs> Harbi girdin ya, o ses çıkarttım.
Kanka burada
Kanka biz burada siki tutacağız gibi bir his var içimde ama.
ben niye seçemedim bir şeyi ya? Neyle oluyordum lan?
Ben niye seçemedim asıl?
Ananı avradını sikeyim.
Ananı avradını sikeyim. Kemal ben de dönüşemedim.
Yarra yedik.
Dur dur şurada sneaky play yapacağım, bekle.
Ananı yarayım.
Biri uçtu. Sana doğru ben şey atıyorum.
Kanka bana çok sıkıntı şeyler yaratıyorlar.
Oy. Tamam tamam, ben adamı orada trap'e oturttum. Şu an arıyor.
Ananı sikeyim.
Tamam geçti geçti. Yine trap yedi.
Dur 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 dur.
Orada o sıkıntı.
Dur.
Siktir ya. Kanka trap yediğinde kaçacaksın aslında.
Kanka trap yediğinde kaçacağım da nasıl kaçayım? Neredesin?
Ben çok yarraktan bir yerdeyim.
Saklanamadım ya. Süre yetmedi.
Ben de oğlum, ben de baksana.
Ben seni göstermeyeyim de benim chatten yürüp gidip söylemesinler.
Orada sıkıntıya gir. Dur dur, ben orada sıkıntıya sokuyorum bak, şunu atıyorum. Bir dakika, yerini, yerini mi anladı? Dur bakıyor inceden.
Haydi Kemal, haydi Kemal, haydi. Dayan bu oğlum. Kemal yaparsın.
Aha buraya geldi amına koyayım.
<laughs> Deme la.
Bak şimdi.
Seni göstermemek için sağ solu gösteriyorum ama seni de çok görmek istiyorum biliyor musun?
Bak bak oğlum bir bak. Ben ben ağır dert verdim onlara.
Chat. Chat gidip söylemeyin ha.
Yapmazlar ya. Onlara ağır dert, de, dert verdim.
Oy Kemal.
Trap atıyorum. Bak şimdi bak. Oturdu.
Dayan kanka. Dayan kanka.
Kanka baştan öldüm, beni böyle sıkıntıya soktun amına. Allah gördü.
Neyi gördü?
Galiba attığım tavşanı gördü. Dur hiç harcamayacağım.
Tavşan gözükmüyor ki oğlum onlara. Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Çok hafif gölge olarak gözüküyor. Yönünü görebiliyor.
Atma sen tavşan, atma.
Al amına koyayım, bir daha yolladım.
<laughs> Atma amına. Kemal son bir dakika lan.
Dur dur tepeye mepeye çık.
Kanka Ferit direkt sana doğru geliyor. İnşallah biri gidip bir şey söylememiştir. Sağ mağa döndü, bir şey yaptı.
Ben de ona yolladım trap. Oturdu amına koyayım orada.
Aa, çağrıya oturdu. kırk saniye. otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi.
Dur aha yarrağı yedik. Hiçbir şey atmıyorum şu an.
Atma kanka, atma.
Belki uçar kaçarım diye.
Söylediler, bir daha gösterme Efe. Şaka yapıyorsunuz ya.
Ha çıktılar. Hayır ya.
Amına koyayım Efe, ne yaptın?
Kanka dur, sıçtık dur.
Ben yarraydım. Seni patlatırken bir de üstünden şey düşürdü. Beni izlesene bak, fake atıyorum.
Oğlum çağrı çağrı bana.
Aha. Oğlum direkt üstüme attı adam. Direkt üstüme attı. Böyle bir şey yok.
E ne oldu şimdi üç üç? Kal orada kal kal, görmüyor seni. Vallahi görmüyor. Şimdi görüyor. <laughs> Kemal.
Ananı avradını sikeyim.
Salakta kal, salakta kal. Ne yapacağız şimdi?
E ne oldu? Bir map daha ekleyeceğiz. Çağıralım yukarı. Gel inelim aşağı.
Heh.
Hayır.
Şimdi ne olacak?
Biz kazanmış olduk.
Overtime.
Sizin seçtiğiniz map'te biz beraberliği yakaladığımız için.
Nasıl abi, bu kural nereden geldi ya?
Ya böyle bir şey anlamadım.
<laughs>
<laughs> Deneyeyim dedim, anladın mı?
Bak bir el abi şimdi şu bir el biz witch oynayacağız, bir el siz Hunter oynayacağız. Biri bir, anladın mı?
Evet.
Sürekli değişeceğiz.
Tamam. iki sıfır yapan kazanıyor yani.
Okey.
Aynen öyle.
Tamam. Kim ilk witch olsun? Biz ilk hunter